Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 16 Ekim 2022 duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Evet, dün güzel bir canlı yayın yaptık, keyifli bir canlı yayın yaptık. Muhabbet ettik, onu yaptık, bunu yaptık. Dün değindim zaten mevzuya. Bartın'daki maden kazasına, hakikaten üzücü bir olaydı ama bu sabah açıklandığına göre 41 taneymiş. Kaybımız 41 taneymiş. Hepsinin yolu ışık olsun. Ekmek parası için çalışırken ölüp gitmek. İşte Türkiye Cumhuriyeti'nde insan hayatının ne kadar ucuz olduğunun en basit göstergesi. Herkes konuşuyor, herkes konuşuyor. Çok enteresan iddialar var ve bu iddiaların mutlaka ve mutlaka araştırılması gerekiyor. Biliyorsunuz Soma'da yaşanmıştı bu öyle bir felaket. Sonra Konya taraflarında bir yerde yaşanmıştı. Konya'daki komedi ise su basmıştı madeni. İnsanlar madende yerin bilmem kaç metre altında boğularak hayatını kaybetmişti. Şimdi Grizu patlaması, Sayıştay raporlarında madenin havalandırma sisteminin arızalı olduğundan bahsediliyormuş. Sayıştay raporlarında TTK, Türk Taş Kömürü Kurumu galiba, Türkiye Taş Kömürü Kurumu Başkanı yasaklıyormuş. Yani yalanlıyormuş, yasaklıyormuş, nereden çıktı. Neyse, onlar ilgilileri ilgilendirecek mevzular, bizi ilgilendirmiyor. Biz vatandaş olarak yazık oldu, şu oldu, bu oldu diyoruz. Bartın'dan çok sevdiğim bir kardeşim bugün telefonla aradı. Üzücü bilgileri verdi. Abi dedi, medyada söylenenlere inanma, durum çok daha vahim dedi. Belki 41 diye açıklanan ölü sayısı daha fazla bile olabilirmiş, bilmiyorum yani. Ama çok kötü dedi abi, yani ben dedi 2-3 gündür uyuyamıyorum dedi. Gördüklerinden ve yaşadıklarından dolayı. Hemen ardından bugün gündüz saatlerinde Şule Aydın'ın Tımarhane'de bu hafta 69. Kesinlikle ve kesinlikle izleyin. Ben her hafta kendisini takip ederim, izlerim. Lütfen izleyin. Yorum yapmayın, izleyin. Düşünün. O kadar. Başka bir şey söylemeyeceğim. Ama biz abuk subuk haber programlarını, uzmanı olmayan kişilerin tartıştıkları, uzmanlık gerektiren tartışmaları seyretmeyi daha çok seviyoruz. Magazinsel yönden bakmayı seviyoruz. Bir olayda, bir konuda magazinsel bir boyut yoksa bizi ilgilendirmiyor.
<clears throat> İllaki ve illaki magazin yönü olması gerekiyor. Salt gerçekler insanın suratına tokat gibi patladığında silkeleniyorsun, bir an böyle bakıyorsun, ondan sonra tekrar aptallaşıyorsun. O bir anlık gaflet uykusundan uyanıp gözlerini tekrar kapatmak ise üzerine ölü toprağa serpilmiş olmasından kaynaklanıyor. Diyeceksin ki ne saçmalıyorsun? Saçmalıyorum kardeşim. Yani Türkiye'de bir haftada neler olmuş neler olmamış en basit özeti tımarhanede bu hafta. Şule Aydın. Çok başarılı bir gazeteci bence. Genç bir kardeşimiz. Ben seyrediyorum, keyifle seyrediyorum. Her hafta iple çekiyorum bu hafta nelerden bahsedecek diye. Güzel şeylerden bahsediyor. Salt gerçekleri önümüze açık ve net konuyor. Yani eskiden Show Haber vardı. Çok eskiden. Show TV'nin ilk çıktığı zamanlarda dın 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 sana dın diye haberi veriyordu. Yorumsuz, şusuz, busuz haberi veriyordu, geçiyordu. Yani haber 30 saniye bir dakika sürüyordu. Bu da aynen öyle. Çok güzel bir program yapıyor. İnternette, YouTube'da inanılmaz güzel program yapan kardeşlerimiz, abilerimiz, vatandaşlarımız var. Biraz ilgi alaka gösterin. Magazine, abidik gubiriklere ilgi göstermeyi seviyor Türk halkı biliyorum ama ben herkese bir kez daha tavsiye ederim. Haber değeri olan hakikaten kaliteli yapımları seyredin. Hani beni bile seyretmeyin kardeşim. Beni seyrettiniz mi ne olur? Yani ben ne haber programıyım ne bir şey programıyım. Ben sadece duygularımı ve düşüncelerimi açıklayan lavuğun tekiyim. Ama bu kardeşlerimiz emek harcıyorlar. İnsanları uyandırıyorlar. Çünkü bunlar haberci, gazeteci. Yani salt gerçekleri size sunuyorlar. Ama internette biliyorsunuz gerçek ve yalan inanılmaz derecede birbirine geçmiş durumda. Siz bunların ayrımını yapabiliyorsunuz, yapamıyorsunuz. Ama inanın bana salt gerçekleri, salt böyle doğruyu size şakkadanak sunan kanallar, kişiler var. Onları seyredin. Hiçbir şeyden haberiniz yoksa bazı şeylerden haberdar olun. Bazı şeyleri görün, fark edin diyeceğim. Sonuç, tımarhanede bu hafta 69. Kaderse önden buyurun. İnanın bana çok güzel bir program. 8 dakika 37 saniye sürüyor yayının tamamı. Seyredin, beğenin, onaylayın, abone olun. Yani desteğinizi esirgemeyin.
Birazcık insanlara, memlekete, kendinize faydanız olsun diye düşünüyorum ben. Bunun haricinde var yapacağımız videolar var. Sırası gelecek ama bugünkü, yani bu videoyu mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Sonuç. Sonuç, neyi hak ediyorsanız onu yaşayın. Zaten hak ettiğiniz her şeyi tamamı tamamına yaşıyorsunuz. Ne bir eksik ne bir fazla. Kalın sağlıcakla.